Muttakilere vaad olunan cennetin durumu şuna benzer. Bahçelerinin içinden ırmaklar akar. Meyveleri gibi gölgeleri de devamlıdır. İşte haramlardan korunan muttakilerin akıbeti, kafirlerin akıbeti ise ateştir. Kendilerine kitap verdiğimiz kimseler sana indirilen Kur'an'dan memnun olurlar. Ama onlardan aleyhteki bazı gruplar onun bir kısmını inkar ederler. De ki, bana yalnız Allah'a ibadet edip ona hiçbir şerik koşmamam emredildi. Sadece ona davet eder ve ancak ona yönelirim. Böylece biz Kur'an'ı Arapça bir hüküm ve hikmet olarak indirdik. Şayet sana gelen bunca ilimden sonra o muhaliflerin keyiflerine uyacak olursan Allah'ın cezasından seni koruyacak ne bir dost ne bir hami bulamazsın. Senden önce birçok peygamber göndermiş, onlara da eşler ve evlatlar vermiştik. Bunlar peygamberliğe aykırı değil ki. Mucize iddialarına gelince, Allah'ın izni olmadıkça hiçbir Resul mucize gösteremezdi. Her devrin bir hükmü vardır. Her işin bir vadesi vardır. Allah dilediği hükmü iptal eder, dilediğini sabit bırakır. Ana kitap onun yanındadır. Ya onları uyardığımız bir takım belaların bir kısmını sana gösterir ya da bundan önce senin ruhunu teslim alırız, fark etmez. Zira senin görevin sadece tebliğ etmektir. Hesap görmek ise bize aittir. Bizim arzı alıp, yeri alıp onu uçlarından nasıl eksilttiğimizi görmüyorlar mı? Allah öyle hükmeder ki onun hükmünü denetleyecek hiçbir merci yoktur. O hesabı çabuk görür. Kendilerinden önce geçenler de tuzak kurdular. Oysa bütün tuzaklar Allah'ın elindedir. Allah onların tuzaklarını boşa çıkarır. O her insanın ne işlediğini pek iyi bilir. Yarın kafirler de bu dünyanın sonunun kime ait olduğunu anlayacaklardır.